Merhaba herkese. Bugün ne yapıyoruz? Balon patlatmaca oyunu oynuyoruz. Cezalı balon patlatmaca.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, e, ilk kişiyi seçiyorum. Küçükten büyüğe doğru gidelim yine. İlk Meryem patlatsın. Meryem kalk annem, sen patlat balonunu.
Hangisini seçiyorsun? Önce sen seç bir tane.
Seçtiğin bir balonu patlat bakalım.
Bekle şunları da getireyim.
İçinde kırmızı boya
Anne bir dakika şunları şöyle yan yana getirelim de patlamasın.
olan
Ben buradan seçtim arkadaşlar. Şöyle bekleme.
hepsini getir, belki onların içinden alır. İçinde kırmızı su olan cezalı olacak. Tamam mı Meryem?
Ayırdım. Arkadaşlar
Hadi bakayım Meryem.
Anne cezaları göstersene.
bazıları şey oldu.
Evet, yaparken bazıları patladı maalesef.
Ben.
Hadi Meryem.
Cezaları gösterelim.
Cezalarımız ekşi limon ve acı biber.
Sürpriz olsun.
İkisi. Hadi Meryem. Şimdi yap, patlat bakalım.
Hadi.
Al iğneyi.
Buraya biber. Biraz uzak dur, sıçramasın.
Ama kafası da patladı.
Onu mu? Patlat hadi, patlat, patlat.
Tamam.
Hangisi?
İki.
Tamam, ikisinden birini, hangisini istiyorsan onu patlat. Patlat. Patlat bakayım. Yok, korkacak bir şey yok, patlat.
Korkuyor. Şey, korkuyor.
Patlat annem hadi.
Üstüne gelmesin, dikkat et.
Patlat hadi.
Hadi hadi.
Hadi annem, bekliyoruz seni ama. Bir, iki, üç, bom hadi.
Anne, hayır korkuyor.
Diğer balon bile. Ama balon patlatma oyununda çok güzel patlattın.
Ama korkacak bir şey yok ki. Evet, diğer balonları ne güzel patlatıyordun ama. Hadi bunu da patlat.
Eline dikkat et. Hadi bir iki üç.
Hadi.
Bir, iki, üç. Hadi ama bekliyoruz hadi.
Hadi gel ben ben gel.
Meryem korkacak bir şey yok.
Ben mi patlat?
Tamam hadi ablanla beraber patlat. Tamam hadi.
Su geldi.
Su muydu?
Evet.
Evet suydu, tamam. Evet şimdi e, küçükten büyüğe doğru. Şimdi Muhammed Taha'da. Hadi oğlum.
Şimdi.
Hadi Taha, hangisi? Herhangi bir hayır başında değil.
Hayır, kafada değil.
Yerde yapacaksın. Seç bir taneyi.
Çoklu seçeceğim ben.
Tamam seç hadi. Balonunu seç, buraya gel, tamam mı? Hemen patlatma.
İkilileri ellemeyin.
Tamam gel şuraya. Şuraya geç, tamam. Otur şimdi.
Abi patlamayın.
Otur, patlat. Patlat bakayım. Ah, öyle olmaz. İğneyi fırlatamazsın.
Hayır öyle olmaz. Ha, korkmayın ya.
Taha. Korkacak bir şey yok. Hadi bir, iki, üç patlat.
İçinde su olduğu için çok ses çıkmıyor çok.
Patlamıyor. <laughs> Patlat. <laughs> Patlamadı. Of, cezalı. Kırmızı su. Cezalı çıktı.
Anne sen seç.
Hangisini seçeceğim biliyor musun?
Anne ben limon dünya cezamı çıkarsın. Acı biber ye.
Ee, acı biberi mi ye?
Çünkü o bir tane balon patlat. Acı biber yiyorsun.
Ay.
Acı biber ye o zaman. Tamam Taha, acı biber yiyeceksin. Hadi bakalım. Bir dakika. dakika. Hadi şimdi devam ediyoruz. Nasıl tadı?
Acı. Acı.
Acı.
Çok acı değil ama.
Tamam, yedim bayağı Muhammed, yeter bence.
Tamam yeter.
<laughs> Şimdi Zilan'da sıra.
Geberecek.
Evet başlıyoruz şimdi Zilan'da. Zilan hadi anneciğim. Bir tane seçeceksin. Kaç tane kaldı? Beş tane kaldı. Beşinden birini seçecek Zilan şimdi. Tamam, onu seçti. Evet. Ben de korkuyorum bu arada.
Dikkatli patlatın, iğneyi bırakmayın.
Hadi.
Yok.
Oh, cezalı mı?
Bu.
Su çıktı. Su. Tamam, şimdi Berke sıra sende.
Ay çok
Siyah anne de.
Bence cezalı çıktı.
Dört taneden bir tanesi daha cezalı. Bakalım o cezalısı hangi kime denk gelecek.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, sen onu seçtin. Patlat şimdi.
İnşallah su.
Anne kafama geldi ya su.
Arkadaşlar. Dur şöyle yapsana.
Cezalı. Kırmızı çıktı.
Limon yiyeceğim.
Evet.
Limon mu?
Limonu yiyeceksin.
Zaten iki tane ceza vardı bu arada.
Tamam, yarısını yiyeceksin işte. Onu o şekilde. Tamam.
Gelsene ben de bir kere. Şimdi sıra Meryem'de.
Bir tane daha alacaksın. Bir ısırık daha al. Bir ısırık daha al. Şöyle.
Şimdi Meryem'e ver. Küçükten büyüğe.
Hmm.
Geri bas. Al Meryem'ciğim.
<laughs> Tamam. Tamam.
Meryem'de sıra.
Şimdi. Evet, şimdi tekrar Meryem'e geçiyoruz. Meryem hangisini seçtin? Onu mu seçtin?
Hadi ben sen, ben sana şey yapayım.
Ha?
Hayır.
Dur bir dakika. Bir dakika. Hadi.
Patlat ben.
Patlat anneciğim. Korkacak bir şey yok bak, ama ablalar da patlattı. Bir, iki, üç.
Ben.
Patlat. Cezalı değil. Değil mi?
Evet.
Hayır değil. Cezalı çıkmadı. Şimdi Taha'da. Taha bir tanesini seçeceksin. Onu patlatacaksın.
Ya düzgün yap.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet. Hadi Taha. Taha patlatmıyorsun.
Yavaş.
<laughs> Hadi oğlum. Hadi. Cezalı. Cezalı çıktı.
Acı biber. Ben bunu yiyeyim.
Cezalı çıktı. Kırmızı su.
Anne.
Şimdi ne yap? Şimdi limonu iyice yiyeceksin ama Taha. Tamam ye.
Bu limon alalım. Verin bana iğneyi.
O iğneyi al kızım. İğne kaybolmasın.
Siyah anne de ama.
Sıra sende değil Meryem. Meryem sen sıranı aldın. Ağzına bak. Şeker yemiş.
Gel senle birlikte.
Nereye gidiyorsun? Küstün mü? Küsme, gel. Gel. Gel küsme.
Mama.
Taha. Tamam oğlum yeter, yedin tamam. Şimdi son bir tane kaldı.
Hayır ama ben patlatıyorum.
Onu Zilan ablam patlatacak ama Zilan ablanın hakkı. Evet şimdi Zilan sen patlatacaksın.
Ben patlatırım.
Bunu.
Hadi ablanla beraber patlat. Zilan zaten patlatamıyor. Sen patlat ona ver. Tamam. Yo yo şöyle. O eline alsın iğneyi, ikiniz beraber patlatın.
Ben gel al al al.
Zaten patlatamıyor. Tamam Meryem gel. Gel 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 ağla. Şimdi Meryem. Patlatabilecek misin? Korkmuyorsun değil mi? Zilan sen gel yine de Meryem'in yanına, ne olur ne olmaz, şimdi o korkar. Patlatamaz.
Bir dakika.
Ama onu çekme, çekme, çekme.
Şöyle dur, patlatma dur. Bir dakika dur, bir dakika dur.
Çekme.
Al balonu eline, al balonu eline. Balonu eline al, buraya gel.
Hayır dur.
Buraya gel. Şuraya gel, ortaya gelin. Ortaya telefonu da tutamadım.
Ya hayır çıkartma sen patlar.
Çıkarmayın. Çıkarırsam patlar.
Çıkartma.
Tamam Meryem, burada burada patlat anne. Hadi bakayım.
Hadi bir. Elini çek.
Al. Ne oldu?
Ceza. Cezası.
Cezalı mı?
Niye tuttun ya?
Evet, Meryem ceza almadı. Tutmadı seni ablan. Sana yardım etti. Sen korkuyorsun ya, o yüzden. Seni tutmadı. Aa. Ne oldu? Nasıl kızdı? Evet, bu arada e, yarın Muhammed Taha'nın sünneti var. Hastanede de videomuzu çekeceğiz. Sizinle paylaşacağız. Ee, <laughs> yarın da sizinle videomuzu çekeceğiz. Ee, yarın tekrar görüşmek üzere. Yalnız yarın hastanede buluşacağız sizinle. Oğlum utanacak bir şey yok.
Abone olmayı, like atmayı, Hayır.
Ama seni izleyen herkes illaki sünnet olmuştur Muhammed. Sünnet olan vardır aralarında. <laughs> Meryem ne diyoruz anneciğim?
İyi, hadi gidelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Meryem sen bir şey söylemiyor musun? Meryem küstü. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Yarın tekrar görüşmek üzere.